Herkese merhabalar. Bu akşam sizlere e, Suggesta ile ilgili bir e, sunum hazırlamak istedim. Suggesta, e, Massimo Mangialavori'nin son çalışması. Daha önce de e, bununla ilgili bir çalışması vardı. Suggesta iki nokta sıfırla çalışmayı çok daha iyi bir seviyeye taşıdığını düşünüyorum. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. E, Massimo bu çalışmaların e, büyük bir kısmını bakın burada son derece güvenilir yazarların eklentilerinden, burada gördüğünüz gibi Vithoulkas var. E, ya da e, burada gördüğünüz gibi Pierre Schmidt ya da yine buralarda gördüğünüz gibi Galevardin. Ee, büyük bir kısmı kendisine ait eklentiler ki bu kendisine ait olan eklentilerde günlük klinik uygulamalardan verifiye edilmiş son derece güncel bilgiler içeren remediler bunlar. Ve burada gördüğünüz gibi pek çok bölümü var. En çok dikkatini çekeceğini düşündüğüm bölümlerden bir tanesi hastalıklar ismi ile e, konmuş bir bölüm. Buraya girdiğinizde biliyorsunuz biz klasik homeopatik materia medica'da belli hastalık isimlerini sıklıkla görmüyoruz ve fakat günlük uygulamalarda teşhislerin isimlerine de ihtiyaç duyuyoruz. E, o yüzden Suggesta iki nokta sıfır bu ihtiyaca oldukça iyi cevap verebilen bir repertuar olmuş. Gördüğünüz gibi guttan tutun, hiperle andığınız tansiyon, hipertermi, hipertiroidizm, hipotiroidizm gibi isimler. Hatta özel Parkinson, e, burada Sjögren sendromu gibi pek çok hastalığın e, isimleriyle de rubrikler görebiliyorsunuz. Mesela şeker hastalığı dediğinizde alt rubrikleriyle beraber pek çok e, ilaca ulaşmanız mümkün oluyor. Tabii burada e, alt tarafta gördüğünüz şekliyle pek çok e, cross referans da içeriyor rubrikler. O yüzden e, bunların çapraz referanslarına baktığınız zaman e, belki çok daha fazla ha- e, ilaca da ulaşma şansınız oluyor açıkçası. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Çok çok aşırı büyük rubrikler yok. Diyabet dediğiniz çok geniş bir kapsam olmasına rağmen yüz altmış beş ilaç gibi bir kapsamı var. O yüzden, o yüzden de oldukça nokta atışı verilere ulaşma şansına sahip olabiliyorsunuz. Bir diğer özellik, benim hoşuma giden bir diğer özellik yaş ilgisi. Burada gördüğünüz gibi yetişkin, andropoz dönemi, bebeklik, çocukluk, e, kadınlardaki e, yaşlı dönem, yani klimakterik dediği menopoz ve sonrası kadın dönemini anlatıyor. Çok yaşlı insanlar, yeni doğanlar, yaşlı erkekler vesaire, puberte ve gençler gibi farklı başlıklar altında pek çok şey göreceksiniz ve bu başlık altındaki mesela menopoz sonrası dönemde sırt, kulak gibi e, alt başlıklar var. Tabii bunların da ağrıları vesaireleri gibi gittikçe aşağıya doğru gidebilen bir subrubrik yerleşkesi var. E, burada ben yaşa özellikle önem vermek istedim. Çünkü bebekler, çocuklar, yeni doğanlar bakın farklı başlıklar altında toplanmış. Takdir edersiniz ki yeni doğan çok hassas bir dönem. Mesela onunla ilgili daha bebeğin ilk ayı içerisinde görebileceğiniz her türlü şikayet için çok güzel rubrikler var. Genel olarak hangi durumlar, mesela yeni doğandaki konvülsiyonlar, Allah göstermesin tabii ki, E, ya da göz problemleri, inflamasyonlar, yaralar vesaireler. Gördüğünüz gibi bu yaş başlığının altında oldukça detaylı bir şekilde ele alınmış. Buraya gittiğinizde bunların hepsini alt alta görebilir, inceleyebilirsiniz. Aramalarınızı burada yapabilirsiniz. Bilmediğiniz sendromları arama motorunda, mevcut dokümanda ara diye yazarak mesela Sjögren'i arayıp bulabilirsiniz. Ve size e, burada ilaçları gösterir ya da çift tıkladığınızda sizi o rubriğe doğru götürür. E, kullanımı oldukça kolay ve tabii ki sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda günlük kullanıma çok uygun bir repertuar olmuş. Bunları sizlere hatırlatmak istedim. Bu arada e, İngilizce eski Suggesta'da İngilizce değil Latince başlıklar vardı. O yüzden İngilizce makro kesitler burada artık söz konusu durumda. Patolojiler ve ağrı için geliştirilmiş bölümler var. Anatomik bölgelerdeki hastalık ve ağrı için farklı kategoriler var. Örneğin yüzde yüz ağrısı, yüz hastalığı vesaire gibi. Ee, ya da yepyeni hastalık bölümünden bahsettim. Doğum bölümü var. Ee, doğumu da yine em, şuradan Suggesta'ya gelelim. Hı. Ee, burada yine bakın zihin, baş, yüz. Yüz dediğinizde bakın yüzün kendisi, yüzün hastalıkları, yüzün ağrıları gibi alt başlıklar şeklinde. Ya da burun dediğinizde burunun hastalıkları vesaire gibi farklı bir e, yerleşme sistemine sahip. Ama sizin tabii ki bir şeyleri bulmanızı kolaylaştırmak amaçlanmış burada. Genelin altında şöyle bakalım. Bakın, doğumla ilgili genel bölümünün altında doğum bölümü var. Buraya gittiğinizde doğumla ilgili doğum sonrası yaşanabilecek şikayetler, doğum sırasında yaşanabilecek şikayetler ve tabii ki çapraz referanslarda dikkatinizi çekebilecek farklı konular e, pek çok şekilde ele alınmış. E, bunun yanında ım, klasik repertuarlarda bulunmayan iki bin beş yüzden fazla yeni semptom içeriyor e, Suggesta iki nokta sıfır ve klinik olarak doğrulanmış kırk beş binden fazla remedi eklentisine sahip. Bu yüzden literatür temelli verilere öncelik veren geleneksel repertuarların aksine Suggesta iki nokta sıfır uzun vadeli vaka, tarif, vaka takipleriyle doğrulanmış gerçek dünyadaki klinik deneyimlere dayanıyor. Klasik repertuarların yerine tabii ki geçmiyor ve güçlü bir tamamlayıcı. Anlayışınızı ve uygulamanızı derinleştirmek için odaklanmış, klinik olarak güvenilir bir araç sunuyor size. O yüzden incelemenizi ve kesinlikle e, repertuarlarınıza eklemenizi tavsiye edeceğim bir repertuar, repertuar olmuş. Umarım faydalı olmuştur. Her birinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.